Ay.
Burada başka memur var mı? Bu kim? Polis memuru.
Ay.
Başkomiseriniz nerede? Başpolis Kartal Bey.
Ne yapacağım?
Ay.
Sen nereden biliyorsun
Beyefendi bu
Sizden
ismimi?
merdivenden çıkarsanız sizi tutuklarım.
Ah.
Öncelikle bunları söyleyeyim.
Ay. Ah.
User joined your channel.
sebep ne tutuklamanız için?
Karakola izinsiz giriş.
Sebebini söyledim.
Karakola izinsiz giriş.
Sound muted.
Sen de izinsiz.
Kartal Bey, özür dilerim.
Ay ciğerlerim.
Ben bir daha
Ay. Ah.
Beyefendi karakola izinsiz girişinizden dolayı sizi tutukluyorum.
Ah.
Son bir sözünüz var mı?
Var. Ah. Bir su var, bir su var, bir şey yap bana, bir su var, bir şey.
Son sözünüz nedir?
Ay.
Bunu son sözünüz olarak algılıyorum.
Ay. Sağ olun. Ah.
Bir dakika.
Ah. Ah.
Son sözünüz nedir?
Bir su var, bir su var bana, bir su var. Bir su var, ay. Ölüyorum.
Al. Al al enerji de getir.
Ay. Sağ olun memur bey. Ay. Ay. Ah. Hadi memur bey, gereken neyse yapın hadi.
İyi misin?
Gereken neyse yapın hadi, ben içerim bunu savcıdan sonra. Hadi.
Tamam. Veya ben vazgeçtim ya. Vazgeçtim. Size bir şans daha vereyim.
Yo yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey var. Ben vazgeçtim.